Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Ne yapıyoruz? Herkese selam diyoruz. Kümese gelen yabancılara devam diyoruz. Şu an yerde iki tane tek vuruşta hamle yapıp aldığımız kuşlar var. Kuşların ayağında hiçbir şey yok. Bakalım kimler görüyor kuşları. Gel, gel, gel. Kuşların arasında şu an iki tane kaçağımız var arkadaşlar. Bu arada uçan kuşlarımız da var. Şiddetli bir şekilde rüzgar var. Geldim buraya. Bir anda kümese çıktım. Tepemizi bir baktım kuş kaynıyor. Sadece aç kapat yaptık. Bismillah deyip. Yakalama anlarını alamadım. Çünkü biliyorsunuz hızlı bir şekilde davranmamız lazım. O yüzden bu ara bazen böyle olabilirler. Şimdi karabaşımıza bakalım tepede. O da ufak ufak kanat almaya başlamış. Bak serilendiriyor. Bakalım gel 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 gel. Hadi oğlum. Gördünüz mü arkadaşlar seriliği? Bu başlamış. Şu an eş aldığı için iyicene. Yakında çok altın vuruşu yapacak. Ee, az kaldı. Onu bekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane kaçak <laughs> yerde duruyor. Vallahi ne yapayım arkadaşlar. Benim hiçbir günahım, hiçbir suçum yok. Gördüğünüz üzere <clears throat> kendileri geliyorlar durmadan. Oh, ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Aslında şunu bango zannettim. Bakın şu gördüğünüz deveyi. Bango kırığı falan gibi bir şey duruyordu. Yere bir indi. Dev gibi kuş çıktı. Hiçbir şey anlamadım bu işten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Kuşlar bunlar. İkisi de yan yana. Altın vuruş oldu bu. Bu hafta güzel geçti. Gerçekten. Eğlenceli. Acayip eğlendim gerçekten bu hafta. Bak döneye bak döneye. Hadi pırıltı. Yok yapmadı. Döneğin de yavruları öldükten sonra biraz değişti. Bu arada bakayım kırmızı çapar dişi gelmiş mi? Kırmızı çapar. Kızım. Gelmiş. Burada follukta duruyor. Kafayı çıkar. Kafayı çıkar kızım. Bunları uçuracaktım ama vazgeçtim. Uçurmayacağım. Hava çok şiddetli rüzgar arkadaşlar. Yani şimdi sizlere kuş uçurayım diyeceğim. Uçurayım mı? Neden olmasın ya? Hadi bismillah. Hey. Kalk. Kalk. Beyaz kalkmasın. Aman sarı klips. Şimdi bunlar bir uçsun. Dönek de arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar uçan tayfalarımız. Biraz şiddetli uçuyorlar.
Hadi dönek. Hadi bebeğim, seni seyrediyorum. Şu arabamız da başlamış arkadaşlar. Maşallah kuşlar oyuna tekrardan başladı arkadaşlar. Aferin kızıma. Bunun iki tane yavrusu çıktı. Bunun annesi yavrularına şu an bakıyor. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü aşağıda yumurta al alamıyoruz şu an. Gel, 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 gel. Hadi dönek, gel, gel, gel. Gördünüz mü arkadaşlar dişiyi? Hey yavrum benim be. Başlamış arkadaşlar. Şimdi bunu teke alacağım. Artık yavaş yavaş teke almaya başlayacağım bu kuşu. Aman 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 aman. Çok şiddetli arkadaşlar. Kuşlar yerinde duramıyor. Yani şu an. Gel, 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 gel. Bu da son sarı tipimiz. İyileştirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah var. Gel, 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 gel. Aferin benim kızıma. Kanadı iyileşti ya. Çok iyi uçmaya başladı. Gel. Bu da sana ödül kızım. Hadi bakayım. Ödülünü de verdik kuşların. Biraz hava alsınlar. Biraz kendine inip kalksınlar. Görüyorsunuz kelebekler çıkmıyor zaten arkadaşlar dışarıya. Hava güzelken diyeceğim de kelebek kalmadı. Bayağı kelebeklerin hepsi şu an eşte arkadaşlar. Yeni takımlar yaptığım için yukarıda şu an kelebek yok. Hepsi eşhanelikte. Eşe kapattım kuşları çünkü. Nerede o? Biblo erkek. Bak şu şu öten yok mu arkadaşlar? Ya üç dört tane manitası olur mu bir hayvanın ya? üç dört tane manita yapmış. Diğer boştaki erkeklerin hiçbirine dişi bırakmamış. Aa, kaçak geldi. Geldi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Mardin. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi be. Gitti arkadaşlar. Kelebekmiş bak. Mardin zannettim ama bakın. Burada döner mi? Dönseydim be. Üçle, üçleseydik bugün. Gerçekten mükemmel bir zevk olurdu. Ama kuş nereye kayboldu ya bir anda? Oo, bayağı aldı gitti başını be. Rüzgar bugün var arkadaşlar. Rüzgarın olduğu zamanlar biliyorsunuz kaçak daha yoğunlukta oluyor. Bir anda çıkıyor böyle. Çatıların arasından böyle sorti yaparken geliyorlar. Yani öbürünü de öyle gördüm. Zaten diğer kelebeği bir baktım yerde. Hemen ikisi bir anda geldiği için kamerayı açıp videoya bile başlayamadım. Bu yüzden hemen yakaladım onları tek tek, bantladım, bıraktım. Şimdi sizler için videolarını çekiyorum. Oh. O ne orada konuk? Bakıyorum. Yabani mi? Şiddetli bir şekilde bir rüzgar var arkadaşlar.
Ha, bu rüzgara fazla dayılık olmaz. Abi yem atıyorum orada işte, yiyin. Huu. Ha. Kalkın. Ateş edin. Evet. Burada kuşlar var. Beyaz kalkmasın da. Heh, geldi. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Giren var mı aralarına? Yok, yetişemedik. Kuşlar koptu. Şu gümüş kuyruk gelirse iner. Arap bizim mi? O bizim değil. Gel, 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 gel. Döneye bak, döneye nasıl pat pat çekiyor ona. Ulan kızım sen var ya az değilsin ha. Gel, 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 gel. Şimdi kuşları çekiyorum. Gel, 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 gel. Bir şey varsa şimdi anlarız. Gel, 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 gel. Gel kızım, gel, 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 gel. Huu! Gel, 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 gel. Bak döneğimiz orada. Bir tane de ondan kopan var. Şöyle bir karıştırayım ki gelirken bir ihtimal düşme şansı var. Döneğe seyrediyorum. Arkadaşlar aslında sırf dönek uçsun da biraz gel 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 performans yapsın diye uğraşıyorum. Kara tipe bak bizim. Gidiyor onların arasında karışıyor ha. Gel gel gel. Bak şimdi döneğe bak, döneğe arkadaşlar. Dönek şu an onlara kilitleyecek bak. Seyret. Seyredin bak. Görüyor musunuz arkadaşlar döneği? Dönek şu an onlara sorti yapıyor. Huu! Bakalım inecek mi oraya? Hadi kızım. Neyse. Döneğin gelişini çekelim. Ya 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 ya. Dönek orada. Döneğin ben bir dönüşünü alayım sizler için de. Ya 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 ya. Bu hangi erkek? Fal erkek değil mi? Fal erkek ya. Bak dönek geldi. Gel. Gördünüz mü? Bak şimdi. Bak seyret seyret seyret. Seyret. Gel gel gel. Kapat. Yapmadı be. Yapmadı gerçekten ama seni biliyorum. Sen bu olaya damga vuracaksın. Yani bu bir kesin.
Kendini yeterince ispat ettin. Özellikle ve özellikle az önce çıkardığım burgu. İlk defa öyle bir burgu gördüm arkadaşlar. Yani hayvan kendini gerçekten yapmaya başlamış. Bu da açık bir net kanıtı oldu bize. Dediğim gibi içimizi ısıttı. Ezan okuyor. Beklemedeyiz. Şu an sadece biraz kuş seyredeceğiz. Mis gibi hava arkadaşlar. Bunun da çinçinleri güzel durdu ha. Çık oradan kızım. Çık. Kelebeklerin karnı da aç değil. Çıkmıyorlar. Maşallah o kadar doyuruyoruz ki hayvanlar artık çıkıp uçmak bile istemiyorlar. Arkadaşlar videoma burada son veriyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.